Merhaba arkadaşlar. Bugün Utku'yla beraber Doğancan'a kışkırtma yapacağız. Doğancan'ın en çok korktuğu salıncaktan bir sallayacağız Utku'yla. Değil mi Utku?
Evet. Doğancan bugün of altına işeyecek.
Hadi arkadaşlar biz gidiyoruz şimdi. Geçin sonra görüşürüz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Doğancan seni alayım mı?
Buradayım. Çok sağ olun. Ya yeter arkadaş be. Değil be. Arkadaşlar niye hep beni böyle kışkırtmalarla yakalıyorlar ya? Neyse sen mi bu planları kurdun?
Vallahi Utku'yla beraber benim fikrimde.
Ama ikinize ben bir gün çok kışkırtma yapacağım ama siz görürsünüz. Belki yarını bulur. Belki yarın sizinle... Yeter değil mi Dese?
Tamam yeter.
Yeter. Lan yeter diyor Dese.
Yeter.
Annemin ağzını düşürdüğü için.
Utku yeter.
<laughs> Sakın yapma.
Bunu karnı.
Arkadaşlar bu videoyu sizin için çekiyoruz.
Allah.
Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
İmdat! Çalmamıza yakalayacak.
Utku kaç, planımız işe yaradı. Kaç kaç.
Ben şimdi ben yakalarsam var ya.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın.
Sen de gel buraya.
Doğancan geliyor, hadi görüşürüz.